Soru işareti yerine hangi sayı gelmelidir? Aynı renkte yer alan sayılara bakalım. beş, sekiz, dokuz, bir, üç. Aynı renkte yer alan sayıların aynı sayılar olduğunu görüyoruz. Mavi renkte dört rakamı var. Soru işareti yerine dört gelmelidir. Doğru cevap C şıkkıdır. Ekrandaki şekil seçeneklerdeki hangi parça ile tamamlanabilir? Eksik olan parçaları tamamladık. Doğru cevap B şıkkıdır. Soru işareti yerine hangi şekil gelmelidir? Birinci sütuna bakalım. İlk sırada bir kare var. İkinci sırada bir üçgen var. Kare, üçgenin içine çizilerek üçüncü şekil elde edilmiş. İkinci sütuna bakalım. Yıldız, dairenin içine çizilerek üçüncü şekil elde edilmiş. Aynı kuralı üçüncü sütuna uygulayalım. Daireyi karenin içine çizelim. Şeklimiz oluştu. Doğru cevap A şıkkıdır. Görseldeki eksik olan parçayı bulalım. İlk olarak yukarıda yer alan çemberi tamamlayalım. Alt tarafta yer alan çemberi tamamlayalım. Sol taraftaki çemberi tamamlayalım. Son olarak sağ taraftaki çemberi tamamlayalım. Eksik olan parça tamamlandı. Cevabımız C şıkkıdır. Soru işareti yerine hangi şekil gelmelidir? Birinci kutucukta bir tane daire var. İkinci kutucukta üç, üçüncü kutucukta beş, dördüncü kutucukta yedi tane daire var. Her kutucuktaki daireler ikişer ikişer artmıştır. Beşinci kutucukta dokuz tane daire olmalıdır. Cevabımız D şıkkıdır. Farklı olanı bulalım. A, C ve D seçeneklerinde canlılardan elde ettiğimiz besinler yer alıyor. Arı bal yapar. İnek süt verir. Tavuk yumurta yapar. Tavşan ise havuç yapmaz. Tavşan havuç yer. Farklı olan B şıkkıdır.
Soru işareti yerine hangi harf gelmelidir? Tabloda M D'yi arayalım. M D'ye karşılık gelen harf Z harfi. M D yerine Z harfini koyalım. Tabloda Z V'yi arayalım. Z V'ye karşılık gelen harf Ö harfi. Cevabımız A şıkkıdır. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. İyi dersler.